TEOG ve LYS sonuçlarına göre yapılacak tercihler için başvuru süresi bugün sona eriyor. TEOG yerleştirme esas puanlarına göre liselere tercih işlemlerinde öğrenciler 25 okul tercih edebildi. Bu tercihlerini herhangi bir ortaokul müdürlüğüne onaylatmak zorunda olan öğrencilerin tercih değişikliği başvuruları da yine aynı okulda yapıldı. Tercih işlemi okul müdürlüklerine onaylatıldıktan sonra tamamlandı. Yerleştirme sonuçları ise 14 Ağustos 2015'te ilan edilecek. Yerleştirmeye esas nakil tercih başvuruları 3 dönem halinde yapılacak. Buna göre ilk nakil başvuruları 17-21 Ağustos'ta yapılacak ve sonuçlar 24 Ağustos'ta açıklanacak. Nakil tercihlerinde ikinci dönem başvuruları ise 24-28 Ağustos'ta yapılacak ve sonuçlar 31 Ağustos'ta duyurulacak. Üçüncü dönem yerleştirmeye esas nakil tercih başvuruları da 31 Ağustos 4 Eylül'de yapılacak ve sonuçlar 7 Eylül'de açıklanacak. ÖSYS tercih işlemleri ise bu akşam saat 24'e kadar yapılabilecek. LYS sonuçlarının açıklanmasının ardından adayların üniversite tercihlerini yaparken inceleyecekleri ÖSYS Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu ÖSYM'nin internet adresinde yayımlandı. Adaylar kılavuzda yer alan kurallara göre tercihlerini ÖSYM'nin internet adresinden TC kimlik numaraları ve şifrelerini kullanarak kendileri yapacaklar. Başvuru merkezlerinden tercih işlemi yapılmayacak. ÖSYM'ye posta yoluyla gönderilen veya elden verilen tercih listeleri geçerli olmayacak. Adaylar ÖSYM'nin internet adresindeki açıklamalar doğrultusunda tercih işlemlerini tamamlayacaklar. Tercihlerinde değişiklik yapmak isteyen adaylar bu akşam saat 24'e kadar değişikliklerini yapabilecek.